Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve şu anda canlı yayınlarımızda bizleri izlemeye başlayan siz çok kıymetli Çorumlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Hazine ve Maliye Bakanlığımızın destekleriyle seksen bir ilimizde yatay mimari ve mahalle konseptine uygun yüz bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Çorum Uğurludağ Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Değerli Çorumlular, yeni tip koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde çekilişlerimiz seyircisiz olarak noter huzurunda canlı yayınlarımızda sizlere ulaştırılmakta ve aktarılmaktadır. Değerli izleyenler, projemizde yer alan iki artı bir konut tipindeki çekilişimizi gerçekleştirmiyoruz. Konut adedinin yeterliliği sebebiyle başvuru sayısının daha az olması sebebiyle iki artı bire başvuru yapan tüm başvuru sahipleri hak sahibi olmuştur. Biz programımıza üç artı bir çekilişimize devam edeceğiz. kırk beş konutumuz var. Toplam başvurumuz yüz on dört adettir üç artı birde. üç adet şehit ailesi kategorisi başvurusu bulunmaktadır. Kontenjan gereği konut adedinin yüzde onu öncelikli olarak şehit ailelerimize ayrılıyor. Burada da kontenjanın altında kaldığı için şehit ailelerimiz kuraya girmeden hak sahibi olmuştur. Şu anda da biraz da ekranlarınıza yansıyacak isimleri. Ayrıca iki adet engelli kategorisi başvurusu bulunmaktadır. Yine kontenjan gereği konut adedinin yüzde beşi oranında engelli kategorisine ayrılıyor konutlarımız. Burada da iki adet başvurumuz kuraya girmeden hak sahibi olmuştur. Onların da isimleri birazdan yansıyacak ekranlarınıza. Biz diğer kategorisinin kurasına geçeceğiz. Geriye kalan kırk konutumuzun hak sahibini yüz dokuz diğer kategorisi başvurusunun içerisinden noterimiz belirleyecek. Çekilişlerimizi Ankara on beşinci Noterliği denetiminde gerçekleştiriyoruz. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra bugün gün içerisinde ilan edilecek. Ben çekilişlerimizin Çorum'umuza, Uğurludağ'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum ve noterimiz hazırsa çekilişlerimize başlayacağız.
Evet, sizlere de konuşmamda da belirtmiştim. üç adet şehit ailesi kategorisinde başvurumuz vardı. Süleyman Yiğit, Abdullah Topal, Ferdane Küçükgöz şehit ailelerimize hayırlı uğurlu olsun. iki adet de engelli kategorisi başvurusu vardı. Onlar da kuraya girmeden kontenjan gereği hak sahibi oldular. Mustafa İpek, Davut Saygı. Evet, kura programımızdaki altıncı hak sahibimizi noterimiz belirledi. Şu anda da kameralarımız ismini gösteriyor. Bayram Torun, Zalife Kör, Ayşe Çuhadar, Çorum Uğurludağ üç artı bir konut çekilişini gerçekleştiriyoruz. Kıymeti Torun. Toplamda kırk beş hak sahibi belirleyeceğiz. Fadime Kılcı. Bu projemizdeki iki artı bir başvurularımızın hepsi kontenjan altında kaldığı için hak sahibi oldular kuraya girmeden. O yüzden iki artı bir çekilişi gerçekleştirmiyoruz. Fatma Çuhadar, Bilal Gülkafa, Bayram Yıldırım, Ali İpek, Cuma Güzel, Bekir Uyar, Mustafa Bilgin, Fahri Taşbek, Ali Osman Gülgül, Hasan Öcal Denden, Adem Han, Zekeriya Kekeç, Meltem Uyar, Murat Kiday, Recep Karataş, Bekir Torun. Farklı illerin yine kura tarihleri Toplu Konut İdaresi'nin internet sitesinden, resmi internet sitesinden satış duyurular bölümünde ilan edildi. O tarihlerde bizler yine burada olacağız. Bu bilgilendirmeleri de yapalım. Bekir Torun dedik, Fatma Yarar dedik, Bayram İpek, Zeliha Çuhadar. Evet, yirmi dokuzuncu hak sahibimiz Zeliha Çuhadar. otuzuncu hak sahibimiz Seyit Han. Eyüp İpek, Yusuf Bici, Ahmet Yıldırım, İlhan Bici, Yaşar Bölükbaşoğlu. Çorum Uğurludağ üç artı bir kura çekilişimize devam ediyoruz. kırk beş hak sahibi belirleyeceğiz. Toplamda başvurumuz yüz on dört adetti. otuz altıncı hak sahibimiz Ömer Arpuş. Ömer Arpuş, Yahya Odabaşı, Oğuzhan Demir, Abdullah Karagül, Sultan Yıldırım, Süleyman İpek, Nurettin Torun. Son üç hak sahibi Çorum Uğurludağ üç artı bir kura çekilişimizde Sultan Torun, Recep Yıldırım ve son hak sahibi. Evet, noterimiz son ismi gösteriyor kameralarımıza. Adem Budak oldu. Değerli izleyenler, Çorum Uğurludağ üç artı bir kura çekilişimizde bugün itibariyle sonlandırdık. Hak sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bizler programımızda yer alan kura çekilişlerimiz için yarından tekrar burada olacağız. Hayırlı günler, iyi günler diliyorum efendim.